27 Kasım 1949 Mehmet Vehbi Efendi'nin vefatı. Alim, mebus. 1862 yılında Konya'nın Hadim kazası Kongul köyünde dünyaya geldi. Ulemadan Çelik Hüseyin Efendi'nin oğludur. Tahsiline köy mektebinde başladı. Ambarlızade Mehmet Efendi'den Kur'an-ı Kerim'i hatmetti, tecvid ve ilmihal okudu. Yine köylerindeki Tokmakzade Mehmet Efendi de emsile ve bina okudu. 1878 yılında da Hadim Medresesi'ne kaydoldu. Burada Hafız Mehmet Efendi'den Arapça tahsil ederken hocasının Bardas Medresesi'ne tayin edilmesi üzerine tahsilini tamamlamak için hocasıyla birlikte Bardas'a gitti. 1882 yılında da Konya'ya gelerek Şirvaniye Medresesi'ne kaydoldu. Konya Müftüsü Büyük Alim Kadınhanlı Hacı Hüseyin Efendi'den Molla Cami, Tavaslı Osman Efendi'den de fıkıh ve usul dersleri okudu. Bir sürede İstanbul'da tahsiline devam ederek icazet aldı. 1888 yılından itibaren de müderris olarak ders okutmaya ve icazet vermeye başladı. 1901 yılında Ali Gav Zaviyesi yanında bulunan ve Konya Valisi Ferit Paşa'nın tamir ettirdiği Mahmudiye Medresesi'ne müderris tayin edildi. Pek çok talebe yetiştirdi. Aynı yıllarda Konya Hukuk Mahkemesi'ne üye oldu. 2 yıl sonra da Konya'da açılan Hukuk Mektebi Vesaya Muallimliğine getirildi. 1908 yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanı dolayısıyla Konya mebusu olarak İstanbul Meclisi'ne katıldı. 1911 yılında meclisin dağılması üzerine Konya'ya gelerek tefsir çalışmalarına başladı. Hülasatül Beyan fi Tefsiril Kur'an isimli 15 ciltlik eserini 1915 yılında tamamladı. Birinci Cihan Harbi sonrasında 1919 yılında Konya Valisi Cemal Bey'in kaçması üzerine ve karışık bir dönemde bir süre Konya Vali Vekilliği görevine getirildi. Milli mücadelede Kuvayi Milliye saflarında büyük hizmetlerde bulundu. Aynı yıl tekrar İstanbul Mebusan Meclisi'ne Konya'dan mebus seçildi. 23 Nisan 1920 yılında Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi'ne Konya mebusu olarak katıldı. Bu dönemde cepheleri gezerek vatanın kurtarılması yolunda askere moral destek verdi.
Milli mücadele yıllarında bir süre meclis reis vekilliği görevinde bulundu. Daha sonra Şeriye ve Evkaf vekilliği yaptı. Şeriye vekilliğinden ayrıldıktan ve bir süre Ankara'da ikamet ettikten sonra Konya'ya döndü ve kitap çalışmalarına devam etti. Mehmet Vehbi Çelik uzun boylu, mütenasip endamlı, sağlıklı, irade sahibi ve vakur bir insandır. Onu yakından tanıyan dostları, onun şahsiyet sahibi ve bilgili bir insan olduğunda hemfikirdirler. İstanbul'dan Ankara'ya 16 Mart 1920'de Rıza Nur'la birlikte gelir. Rıza Nur ve onu yakın tanıyanlardan Mahir İz ondan sitayişle bahseder. Mehmet Vehbi Hoca'yı Mahir İz Bey hatıratında şöyle anlatır. Vehbi Efendi meslek sahibi, karakterli bir din adamıydı. Başkalarına benzemezdi. Konya'da vali vekilliği yaptığı zaman Konya Ovası'nın irva ve ıskası hakkında yetkililerle münakaşa edebilecek kudrette, umuri hariciyesi de vardı. Yani yalnız din işlerini değil, dünya işlerini de yakinen takip ederdi. Meclis müzakere salonuna girdiği zaman konuşulan mesele veya kanun hazineye taalluk ederse mutlaka söz alır, fikrini söylerdi. Mehmet Vehbi Hoca siyasi hayatında hiçbir partiye girmediği gibi fikirlerini açıkça söylemekten hiçbir zaman çekinmemiştir. Bir ara kabine üyelerinin Halk Partisi'ne kaydolma mecburiyeti getirilince Mehmet Vehbi Efendi bu teklifi "Ben din adamıyım, partici olamam, particilik fırkacılıktır" gerekçesiyle kabul etmemiş ve kürsüye çıkarak "Ben bugüne kadar hiçbir partiye girmedim, bundan sonra da girmem, kula kul olmam, Allah'a kul oldum kafi" deyip kürsüden iner. Kayınbiraderi Topçuzade Arif Bey de ilim ve irfanıyla tanınmış bir zattır. Onu Şurayı Evkaf azalığına getirmesi ve Konyalı iki din adamına evkaftan 500 kuruş maaş tahsis etmesi bahane edilerek vekillikten düşürülmüştür. Esas sebep partiye üye olmamasıdır. Konya'ya döndükten ve siyasetten tamamen çekildikten sonra bir süre tarassut altında bulundurulmuş, İzmir suikastı sırasında bir hafta kadar tutuklu kalmışsa da daha sonra suçsuz olduğu anlaşıldığından serbest bırakılmıştır. 27 Kasım 1949 tarihinde vefat eden Mehmet Vehbi Efendi, Musalla kabristanında meftundur.